Merhaba arkadaşlar. Evimizde kullandığımız mutfak bıçakları bazıları böyle tırtıklı. Meyve bıçakları da tırtıklı. Bunlar zamanla bıçağın ağzı keskinliğini kaybeder. Bunu 10 saniyede çok basit şekilde bileceğiz ve jilet gibi keskin olacak. Jiletten de keskin olacak. Çok keskin bir hale gelecek. Bunu bilemek için bir çakmağımız var. Taş çakmaklardan. Şu silindir gövde var. Bunun ortası var. Orta kısmı. Burası çok kaliteli bir çelikten yapılıyor. Çok incecik parçacıklardan oluşuyor. Çakmak taşını yüzlerce kez çakmamıza rağmen taş bitmiyor. 3-4 milimlik bir taş. O kadar ince. Bıçak bilemek için birebir. Şimdi bıçağımızı tırtıklı kısmından hafif eğimli bileyeceğiz. Bu tarafa dokunmayacağız çünkü burada dik bir yüzey elde edeceğiz. Tek taraflı bileyeceğiz. Bıçağımızı yerleştiriyoruz hafif şöyle. Yerleştirdik. Hafif eğim veriyoruz 10-15 derece ve bunu dik sürüyoruz. Ortası tam tırtığa gelecek. Evet, 8-10 sefer sürmek yeterli oluyor. Bıçağı aynı yönde süreceğimiz. İleri geri de sadece aynı yönde. Burada kartonumuz var. Keselim bakalım nasıl kesiyor bıçağı. Gördüğünüz gibi hiç zorlanmadan kartonu rahatlıkla kesebiliyor. Yalnız ağzı çok keskin oldu. Dikkat etmek gerek kullanırken. Çok keskin bir bıçak ağzı elde ettik. Kullanırken dikkat etmek gerek. Diğer keskin bıçaklar kadar keskin. Aynı keskinliği verdik. Buraya hiç dokunmuyoruz. Devamlı bilediğimiz zaman bu dik alanı bozmayacağız. Sadece buradan hafif öne doğru veya arkaya doğru tek yönlü bileceğiz. Teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere.